Merhaba sevgili takipçilerim. Biliyor musunuz, sizden onlarca mesaj alıyorum. Kimisi diyor ki hocam ben bir türlü derse başlayamadım. Kimisi diyor ki hocam ben ders çalışamıyorum. Ders çalışma isteğim yok oldu. Ya da bir türlü konsantre olamıyorum. Dersime adapte olamıyorum. Bir başlama oluşu oluşmuyor. Ya da başlamışım, bir haftadır ders çalışamıyorum. on gündür hocam ben kitapları attım bir tarafa, çalışamıyorum. Bir türlü üzerine oturamıyorum bu dersin. Arkadaşlar şunu unutmayın. Siz bir denek değilsiniz. Siz illa yüz alacaksınız diye bir şey yok. Kendinize bir hedef belirleyeceksiniz. Ve akabinde buna inanmanız lazım. İnanırsanız ancak başlarsınız. Bakın inanmadığınız için bazı şeyler olmuyor. Net olarak başaracağınıza inanacaksınız. Benim sürekli arkadaşlarıma söylemiş olduğum bir söz vardır. Kesin olacak, kesin olacak. Bu kelimeyi sürekli, bu cümleyi sürekli kullanırım. Kesin olacak. Lütfen kendi kendinize bu cümleyi bir kurun. Kesinlikle olacak. Ben başaracağım. Ama seksen mi alırsınız, doksan mı alırsınız, altmış mı alırsınız, kaçsa mutlaka bir puan alacaksınız. Ve lütfen bu hedefi belirledikten sonra o kaç puan alacağınıza dair bir hedef belirleyeceksiniz ya. Sonra onu inanacaksınız ya, içinizden de inandınız. İnanmak her şeyin başıdır, sürekli deriz değil mi? İnanmıyorsan bu iş asla olmaz. Sonrasında arkadaşlar o hedefinize yönelmek için ders programı mı var? Tamam, ders programına uymaya çalışacaksınız. Diyelim ki bugün bu ders programını uygulayamadınız. Diyelim ki saat sekizde uyanmanız mı gerekiyordu? Ve bir baktınız ki saat onda uyandınız. Hiç önemli değil. Hemen kahvaltını yapacaksın. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. on saat mi çalışman gerekiyordu? Bugün altı saat çalışacaksın. Yeter ki bugün tekrar gidin başlayın. Lütfen ben bugün dersime tam başlayamadım, zamanda başlayamadım, programım aksadı diye motivasyonunuzu düşürmeyin. Bu ikinci kuralımız arkadaşlar. Üçüncüsü ise lütfen etrafınızdaki sizi çok seven insanlara deyin ki bana her gün bir sihirli sözcük söyler misin? Bana her gün bir motivasyon konuşması yapar mısın? Lütfen bunu söyleyin. Bakın ben Instagram hesabımdan olsun, buradan olsun birçok bu şekilde videolar oluşturmuşum. Ya da hiç motivasyonla alakası olmayan bir video olduğu halde ders programı olmasına rağmen ben bakıyorsunuz oradan birkaç cümle sıkıştırıyorum ki siz motive olun. Sizi motive eden insanlara ihtiyacınız var. Lütfen bu tür akraba olur, arkadaş olur, dost olur, kimse arkadaşlar onlardan destek isteyin.
Dördüncü bir konumuz arkadaşlar. Lütfen geleceğinizi düşünün. Hayal edin. Hayaller içerisinde yüzmeye çalışın. Ve deyin ki ben seneye atanacağım. Ben seneye şu kadar puan almış olarak dolaşacağım. Atanmayı bekleyeceğim. Sınavdan sonra mükemmel bir hayatım olacak. Sürekli pozitif, sürekli güzel şeyler düşünün. Lütfen demeyin. Ben acaba ne, ne olacak? Ben kötü alır, alırsam şöyle olacak. Ya da ben seksen beş alırsam atanır mıyım? Ya da şunu alırsam ne olacak? Allah'ım falan. Hayır, bırakın bunları lütfen. Lütfen kaygı duymayın. Kaygıdan uzak durun. Ve sürekli pozitif olun. Bakın <clears throat> strese bürünüyorsunuz değil mi? Strese bürünüyorsunuz. Bu stresimizi atmak için, ders çalışma isteğimizin oluşabilmesi için arkadaşlar stresten uzak durmamız lazım. Bunun için her gün bir egzersiz yapın. Bakın egzersiz yapmadığınız için, spor yapmadığınız için ne oluyor? Vücudunuz, biz biyolojik bir varlığız. Vücudunuz tepki veriyor. Artık zinde değil, ders çalışma isteği de orada kırılıyor. Onun için lütfen on dakika bile olsa lütfen sizden rica ediyorum arkadaşlar, bir egzersiz yapın evde. Bakın bu size gerçekten çok şey katacaktır. Lütfen şunu da unutmayın değerli dostlarım. Siz sadece kendiniz için bu dünyada yaşamıyorsunuz. Bu halk için yaşıyorsunuz. Bu ülke için yaşıyorsunuz aynı zamanda. Anneniz, babanız, kardeşleriniz, abileriniz, ablalarınız için de yaşıyorsunuz. Hiçbir akrabanız yok diyelim. Anneniz, babanız yok ya da kardeşleriniz yok. Evin tek çocuğu olabilirsin. Anneniz, babanız da vefat etmiş olabilir. Siz o zaman toplum için, kendiniz için ve toplum için yaşıyorsunuz. Onun için lütfen siz çok değerlisiniz. Bu duygu ve düşüncelerle yaklaşın hayata. Bu duygu ve düşüncelerle ders çalışmayı, isteğini oluşabilmesi için argümanlar oluşturun kafanızda, hayallerinizi gevşek hale getirirken, hayallerinizin peşinde koşmaya çalışırken illa bir robot gibi değil. Bugün ben kendime bir e, ne diyorlar ona, bir böyle boşluk oluşturacağım. Ya da kendime dinlenme vereceğim. Ya da ben kendimi bugün ödüllendireceğim gibisinden bir e, durum oluşturun ya. Deyin ki ben bugün arkadaş üç saat boyunca müzik dinleyeceğim. Müziği parçalayacağım ya. Ben bugün üç saat boyunca yatacağım. Gündüz vakti. İstediğiniz zaman yapın onu arkadaşlar. Ama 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 lütfen siz şu anda ders çalışmaya karar vermiş bir bireyseniz kesinlikle arkadaşlar sabahleyin uyanmanız lazım.
Daha önce demiştim. Eğer ki illa yıllardır sabahleyin uyanamıyorsanız, yıllardır geceleri mi ders çalışıyorsunuz? O zaman geceden daha çok alacağız. Ama bu ders almayı da saat dörtte yatacağız, beşte yatacağız, saat on bir gibi uyanacağız. Uyku düzeninizin olması lazım. Bu uyku düzeni arkadaşlar illa gece olacak diye bir şey yok. Uyku düzeni derken şunu demek istiyorum. Her gün yedi saat, her gün altı saat, her gün sekiz saat. Yani bu şekilde düzenli bir uyku. Her gün aynı saatlere uyumamız lazım. Bugün altı saat, yarın sekiz saat, öbür gün on iki saat, böyle değil. O uyku düzeninizde oluşturursanız ders çalışma isteğiniz olacaktır. Bu arada lütfen dışarıda sizi, dışarıdan sizi etkileyen, olumsuz etkileyen durumlardan da etkilenmemek için biliyor musun ne yapacaksınız? Küçültün onları. Onları kafanızda küçültün. Bakın bugün bir e, takipçim, bir dostum, arkadaşım dedi ki, dedi bizim üst komşuya yeni e, kişiler geldi, oraya yerleştiler ve çok gürültü yapıyorlar. Yüksek sesle konuşuyorlar. Sürekli ses geliyor aşağı. Ben gittim uyardım. Dediler hayır biz gürültü yapmıyoruz. Ve lütfen onları da bertaraf etmek için bakın size küçük bir yöntem söylüyorum. Bizzat ben yaşamışım. Üniversitede ders çalışıyordum. Vizeler haftasıydı. Ve bizim komşu gerçekten gürültü yapıyordu. Ben biliyor musun ne yaptım arkadaşlar? Şeker aldım. Gittim böyle şey, hani bu bayram şekeri diyoruz ya. Böyle şeye koydum. E, tabak gibi bir şey götürdüm dedim. Bunu size getirdim valla. Biz de ders çalışıyoruz şu anda. E, böyle dışarıda bazıları çok gürültü yapıyormuş bazı apartmanlarda. Böyle hep komşularını rahatsız ediyormuş ama Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Sizde çıt yok ya dedim. <laughs> Böyle dedim. Var ya o kadar utandı ama tabii e, o da belli etmedi. İçten utandı. İçten sıkıldı ya dedi. Ya bak ya bu Nurettin. Biz bu kadar gürültü de yapıyoruz. Yine de bize bak şey etmiş. İnanın bakın bir daha hiç o evden gürültü adına bir şey gelmedi. Çok dikkat ettiler. Lütfen komşularınıza tartışmayın. Anne babanızla, kardeşlerinizle, diğer odadakilerle tartışmayın. Onlara biliyor musun ne deyin? Deyin ya e, biliyor musun sen hiç gürültü yapmıyorsun. Sen anne ya sen ne kadar destek oluyorsun ya. Ya ben orada ders çalışırken sen hiç tabakları yıkarken bile ses gelmiyor. Helal olsun sana. Tebrik ederim. Çok teşekkür ederim. Beni böyle düşünüyorsun. Bu şekilde subliminal bir şekilde olumlu konuşun onlarla. Gerçekten size de destek vereceklerdir. Bir de gürültüye alışan bir beyniniz olursa sınavda diyelim ki bir şey kötü gitti. Arkanızdaki önünüzdeki kalemle şuyla buyla oynuyor ya, ses çıkıyor, konsantrasyonunuz yerle bir olur. Birazcık da gürültüye alışın. Her şeye olumlu bir şekilde yaklaşırsanız gerçekten bu ders çalışma isteğimiz oluşacaktır. Çok güzel olacaktır. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Lütfen bir sorunuz olursa yorumlar kısmına yazın. Mutlaka cevaplandırmaya çalışacağım. Ayrıca değerli dostlarım, Bakın ben burada sizin için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Size destek olmaya çalışıyorum. Bunu gerçekten tüm yüreğimle söylüyorum. Ve şunu net olarak inanıyorum. Benim takipçilerim var ya, sınavdan sonra yorumlar kısmına o yazacak, o yazacak, diyecek ki ben hocam sınavım çok iyi geçti. Ben şu cümlenizi sınavda uyguladım. Ben şunu şöyle yapmıştım. Ondan dolayı şöyle oldu. Ve daha sonra atanma döneminde yüzlerce, binlerce takipçim. Şu anda on binin üzerinde on bir bin mi öyle bir takipçim var. Ve hepsi var ya, yazacaksınız bana, diyeceksiniz ki ben atandım. Niye biliyor musunuz? Çünkü tüm yüreğimle, tüm samimiyetimle söylüyorum. Sizler bu benim dediklerimi uygularsanız gerçekten başarıya imza atacaksınız. Sizden rica ediyorum değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım. Sizden rica ediyorum. Bu söylediklerimi yapın ya. Uygulamaya çalışın. Bak uygulamada sorun yaşıyorsanız lütfen yorumlar kısmına bana sorun, size yardımcı olacağım. Hadi bakalım. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.